Dönem sonunda banka faizini tahakkuk yoluyla 31 Aralık'a isabet eden kısmını yazdıysak isabet eden kısmına denk gelecek olan stopajı da indirebiliriz. Ama tek kural, bu stopajı indirebilmemiz için kurumlar vergisi beyannamesinin verildiği tarihe kadar ödenmiş olması gerekiyor. Mahsup sırası nasıl oluyor? Önce yurt dışında ödenen vergiler mahsup ediliyor. Arta kalan bir tutar varsa yurt içinde ödenen vergiler, oradan da arta kalan bir şey varsa geçici vergiyi indiriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla mahsupta da bir sıra var. Kurumlar Vergisi Kanunu 34. maddesinde. Ödeme süresi son. Artık geldik ödemeye. İki tane önemli hususa dikkat çekeceğim. Bunu onun için aldım. Normal şartlarda takip eden ayın hesap dönemi kapandığı ayın takip eden ayın 4. ayın sonuna kadar beyannameyi veriyoruz. Beyanname verme süresi içerisinde ödüyoruz. Ama nerede kafamız karışıyor? Tasfiyede kafamız karışıyor. Birleşme bölünmede kafamız karışıyor. Şimdi tasfiyeye girdiyse bir kurum, tasfiyenin sona erdiği takip eden 30. güne kadar beyannameyi verip aynı süre içerisinde de ödemesini yapmamız lazım. Bunda da bir sıkıntı yok. Tasfiye sonu beyannameyi verdiğimizde 30 gün içerisinde bunu da ödememiz lazım. Peki tasfiyesi devam ediyorsa kurumun ne olacak? Tasfiyesi devam ediyorsa normal kurumlar vergisi mükellefleri gibi hesap döneminin 4. ayında biten 4. ayında beyannameyi veriyor ve ödüyor. Peki bu kurum Kurumlar Vergisi Kanunu 19 ve 20. maddesine göre devir veya birleşmeye konu olduysa veya tam bölünme olduysa ne olacak arkadaşlar? İşte burada çok özel tarihler karşımıza çıkıyor. Bakın şimdi bir birleşme yapıldı. Birleşme de takvim yılının içerisinde oldu. Ne diyor burada? Münfesih kurum adına, yani fesih olan kurum adına, devrolan veya birleşen kurum adına kıs döneme ilişkin beyannameyi 30 gün içerisinde vereceğiz. Bitti çünkü onu tasfiye ettik, kapattık, birleştirdik veya böldük. Tahakkuk eden vergiyi ne zaman ödeyecek? Devralan veya birleşilen kurum devir veya bölünmenin gerçekleştiği hesap dönemine ilişkin kurumlar vergisi beyannamesinin verildiği ayın sonuna kadar. Bakın bunun Türkçesi şöyle arkadaşlar. 20 Kasım 2011'de birleşme, nevi değişikliği oldu. Limited'den anonime döndük. 20 Kasım 2011'de. Takvim yılının içerisinde oldu. Ne yapacağız biz? 30 gün içerisinde 20 Kasım 2011'deki nevi değişikliğine ilişkin beyannameyi vereceğiz. Limitedken olan beyannameyi. Bunu 30 gün içerisinde verdikten sonra bizim elimize gelecek olan tahakkuk fişinde ödeme vademiz ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Beni devralan veya nevi değiştirdik, anonim şirket olduk. O şirketin o yıl içerisinde 2022'nin içerisine sarktığı için 2022 Nisan'ının sonuna kadar olacak bunun vadesi. 30 gün içinde ödemiyoruz. Bakın.
Eğer bu nevi değişikliği takvim yılının daha doğrusu kurumlar vergisi beyannamesinin verileceği dönemin içerisinde gerçekleşseydi ne olacaktı? Yani Ocak'la Nisan arasında olmuş olsaydı ne olacaktı? Gene 30 gün içerisinde veriyoruz beyannameyi, 2021'e ilişkin beyannameyi 30 gün içerisinde de verdiğimiz süre içerisinde ödüyoruz. Ama kıs dönem. Kıs dönem. Ne yaptık? 11. ay demiştik burada biraz önce. Yine 11.1'de olduğunu düşünün. 11.1 ile 1 Ocak arasındaki kıs döneme ilişkin beyannameyi verdik. Buna ilişkin tahakkuk 2022 yılının kurumlarını ne zaman vereceğiz? Nisan. 2023 Nisan. Ödemesi 2023 Nisan'a gidiyor arkadaşlar. Kurumlar Vergisi Kanunu'nun çok çok önemli bu ödemeyle ilgili 21. maddesinde açıklanmıştır. Buradan alıyorsunuz. 2023'ün Nisan'ına kadar götürüyorsunuz. Yani bir nevi değişikliği yapacağınız zaman hani bunu Aralık'ta mı yapalım, Ocak'ta mı yapalım? Bu nevi değişikliği sonucu ciddi bir vergi çıkacaksa inanılmaz bir vade kazanıyorsunuz.
Hocam geçici vergi var ama.
Nasıl?
Geçici vergi var. Geçici vergi de
Tasfiye o şeyde olmuyor. Nevi değişikliğinde eğer geçici vergi döneminden önce veriyorsan beyannameyi son dönem geçici vergisini vermiyorsun zaten. Zaten dördüncü dönem geçici vergi de kalktı artık. Son konumuz hatırlatma konusu. Transfer fiyatlandırması, kontrol edilen yabancı kurum ve örtülü sermaye ilişkin form. Şimdi öncelikle şunu hatırlatayım arkadaşlar. Transfer fiyatlandırmasına ilişkin rapor. Son yapılan düzenlemelerde 3 tane rapor karşımıza çıktı. Bir genel rapor, 2 transfer fiyatlandırması raporu, 3 ülke bazlı rapor. Genel rapor nedir? Net satışları bir önceki dönem raporun düzenleneceği tarihten bir önceki döneme ilişkin net satışları ve aktif toplamı 50 milyon ve üzeri olan şirketler, 50 milyon ve üzeri olan şirketler genel rapor hazırlayacaklar. İdare isterse ibraz edecekler. Çok uluslu şirketler ama. Bu raporu hazırlayacak, idare isterse ibraz edecek. Peki, bir de transfer fiyatlandırması raporu var. Bunları kimler verecek? Büyük mükellefler, vergi idaresine kayıtlı mükellefler yurt içindeki ve yurt dışındaki ilişkili kişilerle yaptıkları işlemler için bu raporu hazırlayacaklar. Serbest bölgelerdeki firmalar Türkiye ile yaptıkları işlemler, Türkiye'deki firmalarla yaptıkları işlemler için bu raporu hazırlayacaklar. Diğer firmalar yurt dışındaki ilişkili oldukları veya şubeleriyle veya serbest bölgede ilişkili oldukları veya şubeleriyle ilgili yaptıkları işlemler nedeniyle transfer fiyatlandırmasına ilişkin raporu hazırlayacaklar. Vergi idaresine ibraz etmeyecekler.
Bir de ülke bazlı rapor var. Çok uluslu şirketlerde dünya genelinde işte net satışları ve aktif toplamı 750 milyon avroyu geçen firmalarda ülke bazlı raporu ilgili döneme ilişkin kurumlar vergisi beyanları 12 ay içerisinde, takip eden 12 ay içerisinde hazırlayıp onlar vergi idaresine verecekler. Ama kim verecek? Kim ola kim göre 750 milyon avroyu geçecek çok uluslu şirketin müşavirleri düşüne dursun onları. Bunları bir kenara koyduk bilgilendirmeydi. Şimdi geldik transfer fiyatına. Beyannamenin eklerinde raporu dolduruyoruz ya, bunlar genelde çok aksatılıyor, çok unutuluyor. Bir kere ilişkili kişilerle yaptığımız işlemler için dolduracağız biz bunları. Ama orada bir rakamsal had var. Her bir ilişkili kişi bazında yıllık toplam 30 bin liranın üzerindeki, yıllık toplam 30 bin liranın üzerindeki işlemleri bu forma konu edeceğiz arkadaşlar. Formda yer alan transfer fiyatlandırması, kontrol edilen yabancı kurum kazancı veya örtülü sermayeye ilişkin işlemlerden bir veya birkaçının bulunması halinde sadece hangisi bulunuyorsa o bulunan işlemlere ilişkin kısım doldurulacak. Herhangi bir işlem bulunmuyorsa bunu yapmayacağız. Beyannameyi onaylarken soruyor. Emin misiniz diye. Evet, eminsek eminiz diyeceğiz. Boş geçeceğiz. Doldurmayacağız. Şimdi ilişkili kişilerle gerçekleştirilen transfer fiyatlandırmasına ilişkin işlemler neler? Alım satımın yapılması, hizmetin yapılması gibi oluyor. Örneğin kiralama, kiraya verme, ödünç para alma, ödünç para verme, ikramiye, ücret benzeri gibi işlemler. Mal, hizmet alım ya da satımı. Şimdi burada gerçekleştirilen transfer fiyatlandırmasına ilişkin işlemlerde alım satım sütunlarında yer verilecek tutarları nasıl belirliyoruz? KDV ve ÖTV dahil edilmeyecek arkadaşlar buna bir kere her şeyden önce. İade, iskonto ve diğer indirimler düşüldükten sonra net tutarları. Bu rakamları dikkate alacağız. İlişkili kişilere yapılan ödemeler üzerinden stopaj hesaplandığı durumlarda da brüt rakamı dikkate alacağız. Bir serbest meslek makbuzu varsa ilişkili kişiyle netten değil brütten gideceğiz. Bu form gördüğünüz başlıklardan oluşuyor. 1, 2, 3, 4 diye ama en başta numarasız olan bir bölüm var. Formu verecek olan mükellefe ilişkin bilgiler. Onu buraya almadım. Bir transfer fiyatlandırması kapsamındaki ilişkili kişilere ilişkin bilgiler. Burada yurt içinde ve yurt dışında ilişkili olduğumuz kişilerle ilgili bilgileri yazıyoruz. İki, ilişkili kişilerle gerçekleştirilen transfer fiyatlandırmasına ilişkin işlemler. Burada bir diğer bölümü var. Burada grup şirketler içerisinde yapılan yansıtmaları bu diğer bölümüne yazıyoruz. Bir de yöntemler bölümü var. Hangi yöntemlerse karşılaştırmalı fiyat, maliyet artı. Oraya eğer transfer fiyatlandırması raporu hazırlamak durumundaysa bu formla o rapor tutarlı olmak zorunda arkadaşlar. Burada seçilen yöntemle orası da tutarlı olmak durumunda. Yurt dışı iştiraklere ilişkin bilgiler varsa kurumun onları yazıyoruz. Örtülü sermaye ilişkin bilgiler varsa onları yazıyoruz. Örtülü sermaye ilişkin bilgilerde de Kurumlar Vergisi Kanunu 12. maddesi ne diyor? Kurumların ortak veya ortakla ilişkili olduğu kişilerden dönem başı öz sermayesinin 3 katını aşan borçlanmalarda bu tutara isabet eden faiz, kur farkı gibi benzeri ödemeleri örtülü sermaye olarak dikkate alacağız. Dolayısıyla aktif toplamı, toplam borçlar, öz sermaye, dönem başı öz sermaye, bunlar dönem başı tutarlar olacak. Toplam faiz, toplam kur farkı gibi tutarlar olacak. Burada ortak veya ortakla ilişkili kişilerden temin edilen borçlarda da dönem içerisindeki en yüksek tutarı yazacağız arkadaşlar. Dönem içerisinde en yüksek. Ek mali tablolar var. Bu ek mali tabloları sadece bir tanesini beyannamede görüyoruz, dolduruyoruz daha doğrusu. O da kar dağıtım tablosu ama kim doldurmak zorunda? 2021 yılına ilişkin dolduracağımız ek mali tabloda 37 milyon 703 bin liradan fazla aktif toplamı veya net satışımız 83 783 700'den büyükse, ikisinden bir tanesi büyükse bu kar dağıtım tablosunu dolduruyoruz. Vermediğimiz zaman 12 bin lira özel usulsüzlük cezasıyla karşılaşabiliriz. Beyannamelerin ekindeki bilançolara dipnot yazılmıyor, karşılaştırma yapılmıyor. Bununla ilgili de idare tespit ettiğinde bize bir yazı gönderiyor. Gönderdiği süre içerisinde yapmazsak 353. maddeye göre ikinci derecede özel usulsüzlük cezası kesiyor. Mali tablolarımızda temel mali, bilanço tablo, bilanço ve gelir tablosu temel mali tablolar. Ek mali tablolar neler? Satışların maliyeti, fon akım, nakit akım, kar dağıtım, öz kaynak değişim tablosu. Kar dağıtımı veriyoruz, diğerlerini hazırlıyoruz, isterlerse veriyor. Arkadaşlar çok şey anlattık. Birçok şey belki hiçbirimizin şimdi işine yaramıyor olabilir. Biz vizyonu büyük tutmak durumundayız. Bir sürü şeyi biliyor olmak durumundayız. Neden biliyor olmak durumundayız? Ay için nişan al, kaçırırsan bir yıldız vurabilirsin. Bir de çok şeyi bilelim ki hedefimiz büyük olsun, ıskalasak bile işte nişanı yıldız olsun. Benim hep anlatıyorum ben indirimli kurumlar vergisi burada değinmedik, başlı başına bir eğitim konusu. Böyle bir müşterim yokken özel merakım gereği böyle okuduğum, öğrendiğim bir konuydu. Çok da böyle iyi öğrendiğim bir konuydu. Asbelkader bir gün sohbet esnasında bir arkadaşımın yanındaki arkadaşı bir iş adamıymış. Böyle bir olaya denk geldi. Orada da bir ciddi bir problem olduğu farkına varıldı. Kocaman bir şirketin müşavirliği ondan sonra bana geldi. Onun için ay için nişan al, ıskalarsan yıldız olsun. Hani biz burada bir sürü istisnayı anlattık ama hiçbirini uygulamayabiliriz. Bazılarını çok uygularız, bazılarını az uygularız, bazılarını ilk defa duymuş olabiliriz. Benim hedefim, amacım, Fatih Hocam çok iyi bilir. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emek verdi bu dönem Tesmer'de. Çok nitelikli eğitimlerin çıkmasına büyük katkı da sundu. Çok oturup konuşuyoruz. Biz artık bu eğitimlerin Yöntemini, şeklini, içeriğini değiştirmemiz lazım. Vizyonu da yukarıya koymamız lazım. Eğitimin içeriğini yukarı koymamız lazım. Meslektaşımızın çok daha farklı alanlarda bu işleri yapıyor, gelirini arttırıyor olması lazım. Çünkü gerçekten iyi gelir nitelikli işlerde oluyor arkadaşlar. Onun için bu çok güzel söz içinde Güler Güney hocama teşekkür ediyorum. Onun bugün bana bir sürprizi oldu bu. Çok güzel sözleri yazar o böyle bulduğu yerlerde. Bana gönderdiği sözlerin içerisinden o çok hoşuma gitti. Bu kadar çok şey anlattık. Kimsenin ilgisini çekmemiş olabilir bazıları da. Onun için bunu son söz olarak koydum. İlgiyle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben çok keyif aldım sizlerle olmaktan. Varsa sorularınızı alabilirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum katılımınız için. Buyurun.